Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin inşallah. Ee, bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için de öyle. Ee, umarım Başak Burçları için bu hafta güzellikler olsun. Ee, ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlar için falımızı yorumlayalım. Evet Başaklar. Oo, çok sıkıntınız var. Niye böyle? Yani o kadar çok böyle sıkılmışsınız ki böyle hafif açılıyor gibi tekrar başlıyor sanki. Ee, ya bazı Başaklar için şunu hissediyorum. Ya yeni yeni biriyle tanışmışsınız. Aa, hiç göründüğü gibi olmayacak değilmiş diyeceksiniz. Ee, ya da yeni bir evlilik yaptınız. Evlendiğiniz kişi sanki aa evlenmeden önce bir başkaydı şimdi bir başka oldu falan diyeceksiniz. Bir şey var yani, sıkıntılarınız var böyle, içiniz sıkılıyor, mutsuzsunuz herhalde. Ee, bazı Başak Burçları için de sanki ailenizden birinin sağlık sorunu var, ee, ona sıkılmışsınız. Kendinizin de olabilir, bir sağlıkla ilgili problem de olabilir bu sıkıntı. Ee, sakallı birisinden haber alacaksınız. Sanki böyle çenesinin e, ucunda hani bir e, şey böyle dolu dolu bir sakal ya da uzun bir şey değil. Hani biraz tarz olan birisi. E, böyle birisinden sanki bir haber alacaksınız. Gözleri ya gözleri kocaman ya da gözlük takıyor bu kişi. E, belirgin bir gö- gözleri olan birisi bu. E, sakallı. Böyle birisinden bir haber alıyorsunuz. E, dörtlü bir zamanda sevineceksiniz. Müjdeli haber alıyorsunuz dörtlü bir zamanda. Ayın dördü olabilir. Ee, Ü, Ü harfiyle başlayan ya da isminde Ü olan, adında soyadında Ü'lü birinden haber var. Bir şeyle ilgili sanki böyle ya karamsarlığa kapılmışsınız. Olmayacak gibi düşünüyorsunuz.
Ama belli etmiyorsunuz sanki. Bazılarınızın evliliğiyle ilgili sıkıntıları var herhalde. Yani böyle ev, evlisiniz ama sanki o eve ait hissetmiyorsunuz kendinizi. Ya da eşinizin yapmadıkları şeyler var. Bundan rahatsızlık duyuyorsunuz. Söylemiyorsunuz da açıkçası. Hani suratına hani bu böyle, bu böyle olmamalı, sen bunu yapmıyorsun falan da demiyorsunuz. Ama böyle içinize ata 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 böyle biriktirmişsiniz. Ha, belki de sizler bir şey yapmıyorsunuz. Karşı taraf biriktirmiş. Bu bir gün patlayabilir. Ya bu illaki maddi bir şey yapmamak değil. Ee, yani ne bileyim manevi şeyler de olabilir. Ne bileyim ilginizi tam göstermiyorsunuzdur ya da karşı taraf öyle. Bir şey eksik veriliyor gerçekten. Esirgeniyor daha doğrusu, verilmiyor gibi bir şey. Ya da işte çocuklarınızla mı ilgilenmiyorsunuz? Soğuk davranıyorsunuz belki, bir şey var yani. Bir kayıp var size. Ya e, a, akra, ailenizden birisinin bir vefat haberini mi duyuyorsunuz ya da işte bir kayıp şöyle de olabilir. Hani birinin evliliği de bitiyor olabilir, bitecektir. Bunu duyacaksınız. Yani bir kopuş, bir bitiş var. Bir hani makasla resmen kesiliyor bir şey. Yani bitiyor. Çok sıkıntılar yaşamışsınız. Ama şöyle bir şey sizinki. Yani mesela atıyorum ayrıldınız, kafanız hala orada onu düşünmekten yani böyle geniş bakamıyorsunuz. Yani ben bir sosyalleşeyim, bir şeyler yapayım demiyorsunuz ya da ne bileyim bir şeyi bitti, kapalı kalmışsınız ya. Sosyalleşmeniz lazım. Darbe mi yediniz birinden siz? O kişiyi unutamamışsınız sanki. Bazılarınız için de böyle bir şey var. Birinin rahatsızlığı ile ilgili yol yapacaksınız. Yani ne bileyim siz atıyorum e, Ankara'da oturuyorsunuzdur. İşte İstanbul'da yaşayan birinin rahatsız olacak, kalkıp onun yanına gideceksiniz. Veya sizin bir şeyiniz var, bir şey için e, bir doktor olayınız var, tedavi, bunun için oraya gideceksiniz. Yani bir yol var ama bu sanki sağlıkla ilgili. Ya birinin ya sizin bir sağlıkla ilgili bir e, yol olacak.
Güzel haberler var. Yani sizin bu sıkıntınız biraz da kendinizin böyle e, büyüttüğü bir sıkıntı sevgili Başaklar. Bazılarınız için de taşınma var. Yani köklü bir şey. Yani e, hani bulunduğunuz ilde yer değiştirme değil. Sanki farklı ile gitme ya da yurt dışı ya da başka bir yer, daha uzun köklü bir değişim var. Göz aydın olacaksınız bu arada ve birinden maddi anlamda destek alıyorsunuz sanki. Ya da birisi sizden böyle maddi anlamda bir destek talebinde bulunacak. Bunu yapacaksınız. Sanki e, yardım ediyorsunuz o kişiye. Bir sıkışmışlık var hayatınızda. Bazı Başak Burçları dediğim gibi taşınma olayınız var. Bir taşınma, ani bir taşınma olabilir. Ya da uzun zamandan beri düşünüyorsunuz, bir türlü olmuyor. Maddi manevi hani halledemiyorsunuz bu sorunu. Bir anda bir taşınma olayınız gerçekleşecek. Ama bu yeni verdiğiniz bir karar değil zaten. Hep böyle düşünüyordunuz kafanızda, bu olayı gerçekleştireceksiniz. Saçlarını devamlı toplayan bir bayan çıkmış, böyle topluyor saçlarını. Ee, bu bir bayanla ilgili bir haber alıyorsunuz. Bu sizin bir kan bağınız olan biri ya da işte tanıdığınız akrabanız mı bilmiyorum. Sanki arkadaş falan değil, ailenizden birisi. Böyle bir bayandan haber alacaksınız. Ya da onun hayatıyla ilgili bir haber duyuyorsunuz. Göz aydınız var sevgili Başaklar. Yani kabınızdan çıkın, sosyalleşin, bir şeyleri içselleştirmeyin, kapatmayın kendinizi sevgili Başaklar. Umarım hayatınızda güzellikler yaşarsınız ve haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.